Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da şirket sayfası açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Ana sayfada üst kısımda bulunan ilgi alanları kısmına gelerek şirketler butonunu seçin. Sağ bölümdeki şirket sayfası oluştur sekmesine giderek oluştur seçeneğini tıklayın. Şirketinizin resmi adı ve iş e-postası adresini girin. Devam tuşuna basarak şirket bilgilerini doldurun. Girdiğiniz mail adresi LinkedIn hesabında onaylanmamış ise o adrese bir doğrulama maili geliyor. Bu mailden hesabınızı onaylayarak şirket sayfası eklemek için ilgili yönergeleri kullanarak LinkedIn'da doğrudan bir şirket sayfası açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.